Merhabalar, e, Keylan Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün çok eski sevdiğim bir arkadaşım bizimle birlikte, arkadaşımız. E, uzun yıllardır tanışıyoruz. Kendisi Türkiye'de e, yaşayan Fransız bir müzisyen e, Richard Laniepce. Hoş geldin Richard.
Hoş bulduk.
Ne zaman geldin Türkiye'ye? Kaç yıl oldu?
Aslında yirmi sene oldu. Ya olacak. Bu sene yirmi sene olacak. Ee, Eylül'de.
Peki hani turist olarak mı geldin yoksa müzisyen olarak mı gelmiştin?
Aslında daha önce e, Türkiye turist olarak geldim. E, fakat hep müzik peşindeyim. O yüzden e, iki binde İstanbul'a geldim ve müzik, başka müzisyen, müzisyenlerle tanıştım. Ve o zaman böyle yavaş yavaş proje yapmaya başladım.
Hı hı.
Ve iki bin birde Eylül e, oturmaya geldim. Aslında üç ay için geldim.
Aha. Ah, sonra kız meselesi.
Sonra, sonra üç ay daha, sonra evet.
<laughs> Aslı'yla tanıştın burada.
Sonra Aslı ile tanıştım ve, ve, ve aslında karar vermedim.
Evet, kalmaya karar verdi.
Ee, sonra fark ettim ki iki sene geçti ve hala buradayım. O yüzden sonra dedim ki galiba Türkçe, yavaş yavaş Türkçe öğrenmem lazım çünkü hareket edemiyorum.
<laughs> Evet, evet. Bir Fransız olarak bu kadar çay düşkünü, bir Türk'ten fazla çay düşkünü bir arkadaşımız kendisi.
Ya ben hep, hep çay hep severdim.
<laughs> Nasıl başladın müziğe?
Ee, aslında e, çocukken konservat konservatuvara gittim ama dokuz yaşındayken e, gitarla başladım.
Hı hı. Aa, bilmiyordum bunu.
Ee, iki sene, iki sene ama büyük fail oldu. Ee, hiç olmadı. <laughs> Ee, sevmedim falan.
Aa.
Sonra e, yirmi yaşındayken e, ben Breton'um. E, Batı Fransa, Okyanus tarafında bir bölge var. Biraz böyle e, Fransız, e, La, evet biraz böyle e, Fransız değiliz aslında.
Hı hı, hı hı.
Biraz böyle Lazlar gibi. Ve orada biz gayda çalıyoruz.
Hı hı.
Gayda, zurna.
Evet.
Ve o zaman ben nefesliler o zaman başladım. yirmi yaşındayken. Sonra saksofon galiba yirmi beş yaşındayken e, ya da yirmi altı yaşındayken saksofona geçtim.
Hı hı.
Çünkü e, bizim müzik için e, e, nasıl söyleyebilirim, gayda uygun. Fakat ne zaman başka bir şey çalmak istiyorsun, gayda ile biraz zor tabii ki.
Tabii. Farklı bir enstrüman.
Ve o yüzden sakso her şey çalmak için başka bir enstrüman istiyordum.
Hı hı, hı hı.
Ve o zaman saksofona geçtim.
Bu arada e, Kolektif İstanbul'u biliyor musunuz bilmiyorum. Benim en favori gruplarımdan bir tanesi. Çok güzel müzik yapan, inanılmaz eğlenceli e, bir grup. E, Richard onun herhalde kurucusu diyebiliriz.
Hı.
E, çok değerli müzisyen arkadaşlarla birlikte çalışıyorlar. Şimdi tabii pandemiden dolayı konser veremiyorlar ama konserleri inanılmaz eğlenceli geçiyor. E, Balkan e, tarzı, işte biraz düğün müziği gibi e, bir müzik yapıyorlar ve yeni klipleri de çıkacak şimdi yakın bir zamanda.
Aynen. Aynen. Yeni albüm, yeni klip. Evet, evet.
Hı hı, albümle beraber, evet.
Evet.
Ee, herkese şiddetle takip etmesini tavsiye ederim. Etmiyorsanız eğer, duymadıysanız şu ana kadar.
Yani eski aslında bir proje, artık on beş sene oldu ve ekip aynı. Sadece e, davulcu e, değişti ama e, diğer elemanları e, hepsi aynı. Bizim e, beş altı galiba.
Kaç albümünüz var?
Ee, Evet, evet.
Bayağı da bir yani. Hani hele de Türkiye şartları açısından düşünürsek.
Aslında daha daha çok yapabilirdik ama bir şekilde bu kadar yaptık.
Peki e, kaç enstrüman çalıyorsun Richard?
Eee, normalde evet, gayda var, saksofon var, bombard bizim e, zurna e, böyle.
Hani gayda var, saksafon var. Başka? Hı hı.
Ya aslında bütün e, böyle reeds ve ya bütün aslında bütün woodwinds, bütün, bütün böyle flüt çalıyorum.
Hı hı. Bütün kamışlı enstrümanlar. Flüt çalıyor musun atıyorum mesela? Yan flüt hani falan.
Evet, çalıyorum.
Hı hı.
Ya hep, hepsi bir gerçekten sadece saksofon ve gayda çal- çalışıyorum.
Hı hı.
Diğerleri hepsi böyle kaval falan, ney, üf, üf, üflüyorum.
Eğlencesine belki biraz.
Hepsi üflüyorum biraz böyle bir şekilde.
Farklı hobilerin de var. Bildiğim kadarıyla kaykay başta olmak üzere.
Evet.
Kaykay ne ifade ediyor senin için?
Ya, ya kay
Önemli hayatında bildiğim kadarıyla.
Kaykay be, e, hep hep yaptım. E, Ben e, böyle dokuz yaşında, sekiz dokuz yaşındayken başladım kaykay ve e, tamam ki artık o kadar genç değilim ve o kadar biraz böyle risk almak e, almaktan korkuyorum.
Hı hı, hı hı. Tehlikeli. Hı hı.
E, çünkü kaykay aslında bayağı e, ne zaman biraz ciddi yapıyorsun bayağı e, heyecan ve bir- hafif tehlikeli bir, bir spor. E, bırakmak istemiyorum. Çünkü seviyorum. E, Ben, ben çok seviyorum.
Hı hı. Evet, çok çok sevdiğini biliyorum.
O yüzden hep hep var, hep var. Sadece eskiye göre biraz daha daha sakin şeyler yapıyorum.
Hı hı. Bir ara bir jonglörlük falan da yapıyordun değil mi?
Aa, evet ben bir aslında bir bir eee, bir s- sokak gösterisi gösterisi de eee, gösterisinde perf- çalıyordum eskiden.
O ne, ne alaka? Gösterisinde. Hı hı.
Hem de bir tiyatroda çalıştım iki sene.
Türkiye'de mi?
Yok, Fransa'da.
Fransa'da. Hı hı.
Aslında büyük bir tiyatroda çalış- eee, çalıştım iki sene. Önce sokak eee, gösteri yapıyordum. Sonra e, bir tiyatro bir şekilde beni e, buldu. Ve o zaman iki senede büyük büyük bir, bir e, turne yaptık. Sadece böyle e, e, milli sahnelerde her şey yapıyordum gösteride.
Hı hı.
E, e, böyle nefesli sazlar, e, e, evet aynı gibi bir şey.
Cirque du Soleil falan tadında.
Kaykay bile yapıyordum gösteride. Evet ya böyle ha, evet, hepsi hepsi maymunluk bizim işimiz.
Gerçekten mi? Bulmuşlar tabii hepsini yapan beni.
<laughs> Evet.
<laughs> Estağfurullah.
Ya böyle jongla, jonglaj yaptım o zaman. O zaman evet hepsi yapıyordum. O zaman bile göbek yoktu çünkü e, spor yapıyordum.
Hı hı.
Çok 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 spor yapıyordum.
Yok değilsin gene canım. Hı hı.
Ya zirvedeydim diyebiliriz.
Aa tamam. <laughs> Zirvede tanıyamadık seni ama.
Zirvede ben e, gösteri zirvede bıraktım.
Richard'ın e, çok enteresan bir yönü daha var. Kendisi aynı zamanda enstrüman yapımcısı. Hani ve bunun okulunda okumuş e, bir müzisyen. Biraz anlatır mısın bize, bahseder misin bundan?
Evet, e, ne zaman böyle nefis nefesiyle çalmaya başladım, e, e, bayağı sardım aslında, bayağı e, daha fazla öğrenmek istedim. Ben ne zaman bir şey ile ilgili, ilgileniyorum, biraz derin e, Daha derin gitmek istiyorum. Enstrüman yapmaya öğrenmek istedim ve bir okula gittim. E, e, orada iki sene okudum.
Hangi okul?
I T E M, Institut Technologique Européen des Métiers de la Musique.
Hı hı, hı hı.
E, Fransa'da, kuzeyde.
Hı hı.
E, iyi bir okul. E, çok yok zaten. E, belki Fransa, Fransa'da tek okul olabilir.
Şu anda hı hı. Şu anda devam ediyor musun hala enstrüman yapmaya?
Evet, ama hobi olarak bir ve genelde e, çok böyle ya da arkadaşlar için ya da ama böyle bol bol sipariş falan almıyorum.
Hı hı.
Çünkü o da böyle e, tabii ki çok ciddi bir meslek ve böyle e, atölye lazım, e, alet lazım, makina lazım.
Kolektif İstanbul'la dünyanın her yerine gittiniz bildiğim kadarıyla. E, konser yaptınız. E, çok turneye çıktı. Çok turne yapan bir grupsunuz zaten.
Hı hı.
Avrupa'nın her yeri herhalde, Latin Amerika'ya gittiniz, değil mi?
Evet, Brezilya'da çaldık.
Hı hı hı.
Brezilya'da çaldık. E, Brez- Brezilya'dan e, Ir- Irak kadar gittik.
Oo.
Evet, evet.
Peki sayısını tutuyor musunuz? Mesela kaç konser olmuştur şu ana kadar?
Yok, saymıyoruz. Yok, yok. Hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Bir tahminin falan yani. Bin falan mı?
Hiç, yoksa sad- e, belki bin, evet, bilmiyorum.
Ne bileyim, beş yüz.
Baya baya çaldık, evet, evet.
Hı hı.
Ya ve e, e, sa- Avrupa'da aşağı yukarı her yerde çaldık.
Yani siz bunu işi yaparken de herhalde çok eğleniyorsunuz ki insanları o kadar eğlendirebiliyorsunuz.
Evet. Her sefer bizim için e, başka. Ne demek istiyorum? E, e, hep aynı enerjiyle e, gidiyoruz konsere.
Ne zamandı en son konser?
E,
Hatırlıyor musunuz?
şimdi bu of e, ne zaman oldu?
Yani bu pandemi öncesinde. Ne kadar oldu?
E, bir ke- pandemi e, süresinde bir kere çaldık galiba. E, e, evet, evet böyle Haliç'te, Haliç'te çaldık.
Bir tane belediyeyle çok hoş bir çekiminiz oldu. Denizin üstünde, evet, e, çok güzel bir projeydi.
Haliç'te çaldık. Evet.
O nasıl gerçekleşti?
Ee, Bir teklif geldi e, ve belediyeden, belediyeden bir teklif geldi ve ve fikir, konsept e, süper, çok güzel.
Belediyeden mi direkt size? Hı hı. Çok güzel, evet.
Böyle bir böyle Haliç ortasında bir platformda çaldık, bir platformda çaldık.
Platform. Hı hı.
Fakat e, e, biz biz seviyoruz bu ne zaman insan var, ne zaman kalabalık, kala, orada bir kimse yok tabii, su böyle deniz ortasında.
Tabii, evet. Tabii, tabii.
Fakat böyle bal- balıklar çalmak için o kadar keyifli değil.
Aynı keyfi vermemiştir.
Evet, evet, evet.
Bu zor dönemi nasıl geçiriyorsunuz? Yani görüşüyor musunuz gruptakilerle?
Pek görüşmüyoruz, konuşuyoruz.
Hı hı.
Ee, aa, bir klip için görüştük.
Hı.
Aslında pandemi e, e, süresinde ben bir albüm daha kayıt ettim. Ee, e, evet.
Gerçekten üretken bir dönem oldu yani senin için.
Evet, evet. Boş oturmadım. Bir küçük bir depresyon tabii ki herkes gibi bir, bir böyle bir ne yapalım ne, ne. Ama sonra bir şekilde bu zaman e, faydalamaya çalıştım.
Şu andan hani tarihi belli bir konser var mı en yakın? Hani
Galiba, tamam, e, galiba Almanya'da yaz yazda konser var. İki tane konser var ama belki iptal olacak.
Richard, çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Rica ederim. Rica Sana teşekkürler. Ee,
Görüşmek üzere. İnşallah en kısa zamanda canlı konserde ben de biliyorsun bir fanınız olarak orada bulunacağım.
evet, ya süper isteriz, isteriz. Umarım, umarım.
<laughs> Görüşürüz.
Çok.